Kronik böbrek yetmezliği.
Evet, kronik böbrek yetmezliği neden niçin olur?
Evet.
Böbrek yetmezliğini tetikleyen birçok faktör var. İşte böbrek taşı, böbrekte kum, böbrekteki damarların daralması, böbrekte oluşan kist vesaire vesaire. Bunlar böbrek yetmezliğini tetikleyen faktörler içerisinde yüzde iki üçtür. Asıl böbrek yetmezliğini tetikleyen ana faktör nedir? Kimyasal ilaç kullanmak. Özellikle de tansiyon, kolesterol, lipid, yani bir sürü kimyasal ilaç kullanmak. Diyabet hapları, depresyon hapları. Bu kimyasallar ne yapıyor da böbreklere zarar veriyor? Böbrekler de günde bin dört yüz kırk defa böbreğe uğruyor bu kimyasallar bir günde. Süzgeç hücreler bunu süzmeye çalışıyor. Süzemezse ne yapıyor? Yüksek bir şelaleden su akan, aktığı zaman ne yapar? Alttaki taşı bile eritir. Sürekli kanda dolaşan toksik maddeler, bu kimyasallar, her böbrekte birer milyondan iki milyon nefron var. Süzgeç hücre var. Bu hücrelere sürekli temas halinde ne yapıyor? Bozuyor yapısını, dokusunu. Bu nedenle böbrek yetmezliğini tetikleyen en önemli şey tansiyon hapları, diyabet hapları, depresyon hapları, ağrı kesiciler, antibiyotikler vesaire, kimyasal ilaçlar. yüzde doksan beşten fazla kimyasallar böbrekleri çürütüyor. Bir kişinin böbrekleri kimyasallardan dolayı çürümemişse, bozulmamışsa problem yok. Hallolur. Yani efendim mesela Sema Hanım Samatya'da e, safra kesesi ameliyatı olmuş. Ameliyat sırasında böbreklerine pıhtı kaçmış. Böbrekteki nefronları tıkamış. Aniden idrar çıkışı sıfır.
Evet.
Doktorlar demiş ki diyalize girmesi lazım. Aile toplanmış. Onların da geniş bir ailesi var. Meclis toplanmış, demişler ki yok bitkisel deneyelim, yok denemeyelim, ameliyat o şey diyalize girmesin, girer de girmez de vesaire. Sonra internetten bulmuşlar, beni geldiler. Dediler ki ne yapalım? Şunu şunu deneyin. Almışlar, iki gün sonra beni aradılar. Deneyemiyoruz. Niye korkuyorsunuz? Niye korkuyorsunuz? Evinizde lahana var mı? Var. Limon var mı? Var. Sarımsak var mı? Var. E benim de söylediğim başka bir şey değil. Yani burada mesela iksir, limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı, kakule vesaire içerir. Ne yapar? Bütün damarları açar. İstisnasız. Burada altın başak var. Altın başak otu ama bu destilasyonla damıtılarak elde edilen özü. Altın başak otu.
Evet.
Bunun birleşiminde ayı üzümü yaprağı var. Huş yaprağı ekstraktı var. Ha bunlar ekstrakt. Şimdi sadece altın başak otunun tozu olsa etkisi yüzde iki, yüzde üç olur.
Ekstraktı olursa etkisi yüzde doksan beş olur, doksan altı olur. Ama yüzde doksan beşten aşağı olmaz. Neden? Çünkü ekstrakta etken maddenin hepsi var. Lüzumsuz maddelerin hiçbiri yok. <clears throat> Birçok insan, bine yakın Türkiye'de firma var. Bu tür bitkisel gıda takviyesi üretenler ne yapıyor? Bitkiyi öğütüyor, kapsüllüyor, al sana ilaç olmadı. Bütün Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da klinik araştırmalar neyle yapılır? Bitkinin ekstraktından yapılır. Hiçbir zaman bitki tozundan deney yapılmaz. Türkiye'de böyle tuhaf bir durum oluyor. Çünkü altınbaşak otunun bir kilosu yedi lira, ekstraktının bir kilosu beş yüz lira. Pahalı olduğu için kimse ekstrakttan yapmıyor. Ekstraktın etkisi yüzde doksan beş, bitkinin tozu, otunun tozu yüzde iki, yüzde üç. Bu nedenle ne yapmak gerekir? Mutlak surette ekstrakt kullanmak gerekir. Ha, bu hanımefendi, dedim ki deneyin bakalım Sema Hanım ne olacak? Panik yok. İki gün kullanın, bir gelişme olmasa bırakın dedim. İki gün. İki gün kullanmaya başladı. Hafif hafif idrarı gelmeye başladı bayanın. Üç hafta sonra normale döndü.
Düzen.
Evet. Aa, ama bu arada şişmişti, ödem olmuştu. Böyle balon gibi şişmişti kadın. Üç ay sonra balon gibi şişen bayan tekrar yavaş yavaş küçüldü, eski haline geldi. Vücudundan ödemi attı. Üç ay sonra hiçbir şey kalmadı. Arada bir geliyorlar, altı ayda bir veya işte al, altınbaşak forte bir tane alalım veya böbrekçi alalım.
Kontrol.
Yani hani maksat şey olsun. Yani korkuyorlar, panik oluyorlar yine annelerinde bir şey olur mu olmaz mı diye.
Aynen.
Maşallah hiçbir problemi kalmadı.